Önce akşamınız hayır olsun. Bugün burada niye toplandık? Toplanmasak ne edecektik? Toplandık ve hepimiz şimdi buradayız. Toplanmayanlar da var. Bakın bunlar burada değiller. Şimdi az önce maç bitti. Gördünüz. Hakem düdüğü çaldı, bitirdi. Ama içimizde hala maç bitmemiş gibi davrananlar var burada. Söylemeden geçemeyeceğim. Evet, ben Galatasaray'ın başına geldim. Niye? Niye geldim? Para verdiler, geldim. Şunu diyeceğim, ne kadar fedar olduğumu anlayacaksınız. Ve andan gari ben Galatasaray'a gelmek için inanır mısınız? Afjet Afyonspor'un teklifini reddettim. Ne mi teklifi? Her sabah sucuklu kahvaltı. Haftada üç kere kaymaklı kadayıf. İç saha maçlarından sonra gece hamamında iki saat hamam keyfi. Ve ayda iki kere şuhut keşkeği. Şimdi söyleyin. Bu fedakarlığı kim yapar?